fısk çamuruyla münevves sulan medeniyet insanları da o çamur ile telvis ediyor. İlem eyyühel aziz fısk çamuruyla münevves olan medeniyet insanları da o çamur ile telvis ediyor. Burada tabi İslamiyet'in medeniyeti değil basın medeniyetini böyle kısaca bir buna kadar muhasebe etmek icap Mesela İslam medeniyetinin esası nedir? Tevhiddir. Güzel an. İstikamet. Hakkın rızasını esas almıştır. Ve hayatı bakiye hazırlamak. Onun için İslam medeniyetinde, şefkatinde, merhametinde sana değer veren ahlaka aliye istikamet veren ve tarih onun şahidi asıl sahibi. Ama batıdan gelen batının böyle mülevves pis fikriyatı ve zihniyetiyle tasarifesiyle onların medeniyeti fıskatıdır. Dışı süs. Dışı süs ve içi süs. Yani bu medeniyet fısk ve fücur üzerine kurulmuş medeniyet ne yapıyor? Ruhu ölü. istat çekirdeklerini içine oyuyor. Gitgide belli bir merhaleden sonra o fısk ve fücur insanlarda meleke haline geliyor. Tiryakiliğe dönüyor. O zaman hayat standartları i̇şte iyi, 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 Ey gezdi. Ey millete ne yapacağım? Ne atacağım? C yani caka. atacağım. İşte bu. Tabi o medeniyet mülahazaları da yani istikbal noktasından baktığı gençliği yakın. İstatlar. Öyle bir noktaya geliyor ki insanların istatı tabi ise kötü. Yani içinde özünde hakka ve hakkata mütevecci bütün güzel sıfatlar zaman içerisinde bitiyor, tefessüde ediyor. İşte Batı bunun en güzel şahididir. Bu son hadiselerde bunu gösteriyor. Adamlarda iman yok. Zaten iman yoksa o insanda her türlü pislik, her türlü kötülük var mı? şefkat yok. Merhaba arkadaşlar. Bırakın İslami değerleri, insani değerler dahi. Nefesini. Şimdi burada tabii şöyle bir husus var. Mesela bir yani İslam'ın medeniyette esas nedir? Esas tevhiddir. Tek bir Allah'ın vakti imanın tasaddisi, terakkisi te pe tekamülüyle Müslüman adın olur. İstikamet içerisinde ta ağlar yıldığına çıkabilir. İşte insanı kamil manası. Hangi cihette baktık bakıyorsan her cephesiyle mükemmel, müstakim bir Ve insanı kamil manasında da dünya bizzat maktuf ve maksut değil. Maktuf ve maksut nedir? Allah'ın rızasıdır. Hayatı ve bakiyi kazanma noktasında dünyanın bir teklif ve imtihan olduğunu bilmek. Dolayısıyla dünya teklif ve imtihan olduğu için Cenab-ı Hak insanı varlıkla, parayla, devlette hastalıkla sahip. Çok şeylere ne yapar? İmtihan edebilir. Ben yani imtihan kağıtlarımız çok. Ama mümin iman ve kadere teslimiyeti içerisinde o imtihan koridorlarından da istikametle Allah'a karşı hüsnü zannını bozmaz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden de ümidini kesmez ve İslam'ın güzelliğini hayatında fiilen sergiler. Şimdi böyle bir maneviyat ortamından tamamen mahrum bir cemiyet düşün. Adamın içi boş. İman diye bir meselesi yok. Ahlakta zaten sıfırını tüketmiş. Peki şimdi cemiyet hayatında insanların bir görünme ve gösterme neyi var? Penceresi var. Herkesin, herkesin sosyal hayatta bir balkonu var. Yani siyasal balkona çıkar konuşuyorum. Herkesin bir balkonu var. Şimdi adamda Allah inancı yok. Ahiret yok. insani değerler yok. tüketmiş sıfır. Şimdi balkonda ne olacak? Şov ve gösterin. Kendi ruhundaki boşluğu neyle doyuruyor? Güzel bir araba. Yani son ya, arabanın mükemmel olması, pahalı olması, insan ruhunu kemalda götürüyor. Çok güzel bir sarayım olsun. Sahi, meşrebine göre, hayat tarzına maddi imkanına göre kendini teselli etmek için alemineye dönüyor, şova dönüyor, kalbinde iman yok. İçinde İslamiyet'e medar güzellik yok. Kendi o nakıs ve noksanlığını işte ile ne yapıyor? kapatmaya çalışıyor. Bırak onları havuzlarında oynasınlar. <laughs> Ayette var ya. Bırak onları havuzlarında oynasınlar. Zıbarık duruşunda <laughs> i̇şte kalsın. Cemiyet hayatında işte. Ne ileyim sen şey diyor işte. Çok güzel piyano çalar. Çok çok antika resim yok. Sipo da var. Zaten sinema. Sonra para. Şimdi bizim çocuklarımızda, şimdi yaşlılar da bizim çocuklarımızda mesela büyük mağazalar vardı ama hiç büyük mağazanın vitrini diye bir şey yoktu. Hep böyle içeride, içeride diziliyor. Şimdi bak Dükkan 40 metre kare. Şovu 4 kat, 5 kat. Yani tamamen cemiyetin mülazası neye dönmüş? Gösteri şu adı. Arkada ürün yok abi. Yani evet. Yaptırıp vermek. Onun için bu fısk medeniyetinin içindeki oranların içi kof. Yani içini tüketmiş iman olarak, ahlak olarak, hazilet olarak, kemalat olarak bir şey var mı? İşte kendini avutuyor. O rüya perdesi altında kendine bir izafet ve nispet veriyor. İşte şu kadar kitap yazdım. Şöyle iman araştırma yaptım. Siyasette şöyle yaptım. Sosyal medyada böyle tweet attım. Şuraya şöyle gittim, buraya böyle gittim gittiklerini de yaptıklarını da Allah rızası için yapmıyor. Anadolu'da bir tabir var ya. Kesimler hasonu. İşte bu tabi bu mülevves zihniyet insanları da ne yapıyor? O pislik çamur içerisine gömüyor, gömüyor. Ona karşı Müslümanla teyakkuz olacak. İman ciddiyeti olacak. Allah dinine bağlılık ayak. İşte Müslümanın izleti, şerefi budur. Bizim en büyük değerimiz imandır. En güzel değerimiz ahlak. Allah en güzel değerimiz işte hayatta hafif Karaya getirmeleri saygı sayı çıkmak. Bu karayı doyurmak. El tutmak. İstikamete yönlük. Hayatı bakiye hazırlamak. Hem kendini hem yakın çevresini hem de insanları irşat noktasından uyarmak ikaz etmek. Şimdi bu tabi bu asırda işte sosyal medya. Yani bunun onun şeyi, bakıyorsun gençlik o devir gitmiş, girmiş. Medeniyet. <laughs> yani medeniyet işte, sinema, tiyatro şarap, uyutucu hevası, uyutuyor. Yani böyle bir noktaya gelmiş ya yani da. Kırka elli gelmiş ya. Alnı secdeye gitmemiş. Hiçbir şey gitmişti. Sanki hiç ölmüyor. Sanki hiç toprağa girmiyor. Şeytan da onlara ne yapıyor? Hiç tabi. Süreyi zorlukta bir ayeti ikeni yani alacağını bakıyor diyor Yani dini, Allah'ı ve İslamiyet'i unutan. Unutan. Yine yani bak diyor ki biz onlara bir şeytanı musallat edelim bir iş şeytan ona müsaade edeceksin. Şeytan ona ne yapar? Rehberlik işte. Zaten şeytan rehberlik yaptı mı o adamın işi bitti. O zalimin altı bin küsur senelik neyi var? Tecrübesi var. Bir kim kandırdı? Ali Safiyullah. Dünyanın en saf, en temiz insanı. Ne gibi? Yemin Ne yapıyor? Şu zaman ne yapıyor? Şeytan kendine muallim yapıyor şeytanı dinliyor. O batak içerisinde son nefese kadar. Baktıkça batıyor. Ta ila cehennem oraya kadar gidiyor. çamuruyla münevves olan medeniyet. İnsanlara da o çamur ile telvis ediyor. Ez cümle riyayı şan ve şeref ile telvis, iltibas etmiş insanları da o pis ahlaka sevk ediyor. Hakikaten insanlar oriyaya öyle alışmışlar ki şahıslara yaptıkları gibi milletlere hatta unsurlara bile yapıyormuş. Başa yıkmadı hakikat kaldı. Yine imanlar işte muhalefet ettiği Kutlarıyla, işte medyası, sineması, işte ilah gibi telakki etraflarını kendine serfer etmiştir. Tarihte böyle Yüzlerce insan yok mu var? Kahramanlık. Devleti kurtarma. Adam iştirak yapmış, kurmuş, kırmış, yüz binlerce insan öldürmüş. Ondan sonra kurtarıcı. İşte heykeller. İşte arkasında şak şak edenler. İşte arkasında medyası müşriğinin de kendisinin ilahımız değil mi, demesi de emredilmiştir. Aşağıya ruhiyet dava etmiştir, ruhiyet dava İnsanları köle gibi çalıştırmışlar. Demek ki, insan bir heriften çıktığı zaman, insan bir heriften çıktığı zaman, Uluhiyet davayı ilahlık davayı işte filan onlar bizden insan mihrinden çıkınca etrafına köleyi kesmişler, düşmüşler. milletlerin bu noktasından bakıyorsa ırkı unsuriyeti de öne getirmiş. Kendi yani ırkının büyük bir, bir mukaddeslerini öne getirmiş. Ama sonunda o kitlere bakıyorsa zulüm içerisinde. Demek ki belli ki yok. Star 1933'te 5 milyon insan. Elbette ahiret olacak. İşte Cengiz Hüle bu. Tarşen ifadelerine göre 300, 300 kişi öldürmüş. Bağlantı. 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 500 Kırarız. Esarda bunlar da. mu? Esra. Esra. Ha, o da. Bu, işte bu asın dereceleri. Suriye, bu kimin ya? Bu ara nasıl geldi ya? ya? O kadar bak masumlar, kimsesizler, evde evler, yuvalar. İnsanlar bak, elhamdülillah yani Allah'ın isine bak. Elektrikimiz var, suyumuz var. Ramazan'ın ne biliyor suyunu var. Ne? Bütün bu, bu zulümler bu adamın hesabını yazar. İşte belli ki ahiret var. Şimdi bu adamı yakalarsan ne yapacaksın? Yani bu adamı sık. Iki dakikada o kadar zulüm yapmıştı. Yüz binlerce, milyonlarca insan hukukuna tecavüz etmiş. Bunu ancak ebediyet temizler. Ebediyeti de ebedi cehennem. Biraz cehennem hmm. zümera gitti. Yani bu zulümler neyi gösteriyor? Ahiretin geleceğinin derin bir ispatı. Cenab-ı Hakk'ın bismi de Antakim. Allah hak. Hiç kimsenin hukukunu zayi etmez. Zalimin de burnunu kırar. İmhal ama ihmal etmez. Mehir müddet veriyor İmtihandan dolayı Fakat herkes Gözlesi, <laughs> Bu e, normal bilimsiz medeniyet diye bir işte şart bunu ediyor. İslami medeniyetin e, şeyi nasıl geçirebiliriz onun üzerinde daha çok yani tabii İslamiyet nasıl İslamiyet var İslamiyet şey yapar İslam ve diyor. Bir de bu e, mimsiz medeniyetin diyor inşaatından e, ortaya çıkacak. İslam medeniyet tezahür edecek. Yani şimdi e, yani bütün dünya rarsız. yani bütün dünyada sıkıntı var. Yani refah insanların ruhundaki şey daralmayı şey etmiyor. Teneffüs mi Refah insanı teskin et, Huzur vermiyor. İşte batı dünyası perişan. Aile bitmiş. İnsanı değerler tefessür etmiş. Hukukun zorbalığı içerisinde, yani kanunların cebri içerisinde insanlar muallaklar. Demek batı medeniyeti insanları teskin etmiyor. Onların bu sıkıntısı ve sancısı, gene bakın bir sünnetullah kan, kanunu var. doğuşlar, büyük doğuşlar ağır sancılardan sonra teşekkür eder. Bu bir sünnetullah Bu kanunun fıtrat içerisinde en birinci tezahürü ne? İşte anne doğum yapıyorlar. bak. hakikaten doğum sancısı ağır ama arkasında bir hayat geliyor. Cemiyetin de manevi doğuşunda aynı sır var. Yani sancılar, sıkıntılar ziyade olduğu zaman Cenab-ı Hak efendim, yeni bir doğuşla şimdi şu anda bütün beşeri teskin edecek, tedavi edecek doğuş sadece ve sadece İslamiyet'tir. Başka yok. Ya kıyamet kopacak ya mukadder olan Tarihinden önce Allah'ın iradesi inşallah. Bilemiyoruz. Ya kıyamet kopacak ya da İslam kemal Şah ile cemiyette tekrar Allah'ın güneş gibi tezahür ve tecelli edecek. İnşallah. Biz de bunu rahmet ile yedem bekliyoruz. İnşallah. Şimdi hakikaten beşer perişan ya. bu perişaneti ne izale edebilir ya? Bak, ne siyaset, ne ekonomi, ne refah, ne şu, ne bu. Beşeri ayağa kaldıracak güç ve kuvvet semavi. İşte Kur'an işte Resulullah'ın getirdiği ölçüler. Başka yok. Ya bu manaya masada kuracağız ya da Allah korusun kıyamet kuracağız. Ama tabi bütün bu sıkıntılar içerisinde insanların fıtratında bir arayış var. Yani bu da çok önemli. Yani mesela ben bazen ifade ediyorum biz genç cebinde fazla parası da yok efendim işte yaz geldi ya bir tane gömlek alacağım. Tişört alacak. Tişört alacak. Bakıyorsun 40 tane mağazaya giriyor. Fazla cebinde de para yok ama ne, nedir bu? Bu insanın fıtratındaki bir sır. İnsan her şeyin en güzelini, en kalitesini, beğenisi en fazla olan şeyi arıyor. Bak, 40. İnternette 40 tane yere bak. <laughs> 40 yere <laughs> bakıyor ondan sonra işte bilirsiniz bir tanesini beğeniyor. Arayış. Madem bir tişört için 40 tane mağazayı geziyor, arıyor elbette ruhunun inşirahı için, kalbinin tezinatı için, hayatın istikameti için de beşer ahır ömründe illa arayacak. arayacak, arayacak. Ararsa Araküllü hal. Başka i̇nşallah. kapı yok. O kapı tektir İslam'dır. İnşallah, i̇nşallah ahir zamanda Allah'ın izniyle. Yani, mukadder Cenab-ı Hakk'ın takdiri içerisinde inşallah batıda da inşallah bu manada bir inşirah olacak. İslamiyet kemal-i ile tekrar rüy zeminin göbeğine hakkatı ve marifeti ve insaniyetiyle tezahür ve tecelli edecek. Bunu rahmet ilahiyeden bekliyoruz inşallah. Kudret ilahiyen noktasından bakınca çok kolay, kolay. Ama rahmet noktasında bakınca da bu ümmet bu kadar sıkıntı içerisinde bu batının diyor ya efendim yani şarkın münafıkları, garımın kafirleri, alem İslam'ı paraladılar, paramparça ettiler. Evet. Rahmet ilahiyeden bekliyoruz ki biz bunun faturasını ödedik. Evet. İslam alem olarak. Rahmet-i bekliyoruz ki Cenab-ı Hak o güzel günleri Alem-i İslam'a ikram etsin. Alem-i İslam'ı uyandırsın, teyakkuz versin, imanla ayağa kaldırsın, itaat-i İslam'ın İslam tahakkukunu hızlandırsın, ümmete rahmet eylesin, merhamet eylesin. Bu Ramazan günü bizi de affeylesin, rahmetiyle inşallah rızası dairesinde kulluğu ifa ve icra noktasından elimizden tutsun bizi kılsın muhafaza eylesin. Subhaneke la ilmenene illa ma allemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enil hamdulillahi rabbil alemin el fatih. Altyazı